Herkese selamlar millet, ben Hasan Montana. Arkadaşlar bu videoda sizlere LUNC Coin'in çok büyük patlayacağını yorumlayacağız. Öncelikle bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Ve dostlar bakın, önceki benim LUNC videomda şu 4 ay önceki videoyu izlerseniz biz LUNC'u Eylül ayında bakın 12 Eylül civarında şuralarda paylaştık ve LUNC ondan sonra nereye kadar yükseldi bakın. Şu fiyattan şu 83 civarında bakın %114 falan yükselmiş. Çok güzel bir yükselti yapmış dostlar. Tabi biraz insanları bekletti ama bence değdi buna. Hatta yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 3-4 ayda güzel bence kar. Her neyse şimdi dostlar LUNC Coin'de şöyle bir yapı var bakın. Yapıyı görüyor musunuz bakın. Zaten bu adamlar daha önce battı, tamam biliyoruz. 2022'de zaten ayı sezonu getiren son hamleydi bu. Büyük bir kriz oldu. Arzını bastılar ve şu an bu fiyatlarda. Neyse ve marketleri bakın 478 milyon dolar arkadaşlar ve şu anki fiyatı bu şekilde. Bence fiyat kötü değil. İyi bakın. Son bir yıla bakın. Bence fiyat güzel yerde. Biraz da şöyle bir 2023'te gidersek nasıl yapalım? Bakın şu yükseltiyi görüyoruz. Bakın 2023 25 Kasım, işte ondan sonra tekrar 2024, tekrar 2024'te bu sefer büyük bir yükseliş yapacak arkadaşlar. Onu nasıl yapacak hemen anlatıyorum. Öncelikle bakın tekrar tekrar edin bu videoyu beğenmeyi unutmayınız bakın. Mutlaka beğenin bu videoyu. Herkesin önüne çıksın ve faydalansınlar. Şu an çok güzel alım yerinde bakın. Çok süper bir dip seviyede bence. Burası bana göre bence arkadaşlar sinyal. Bu fiyat ilk etapta bu fiyata çıkar. Ondan sonra tekrar insanları biraz bekletir, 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 bekletir arkadaşlar. Ve büyük patlamasını bence artık hani 2025'in Mart ayında falan yapar. Bence arkadaşlar yapar bu fiyatı. Ve şu 2023 bakın Ocak şu Aralık fiyatına gelir arkadaşlar. Bakın bu fiyatı yapar. Bunu yapar. Ve marketleri de 1 milyar dolara ulaşır. Ve dostlar LUNC Coin'i ben nereden alacağım diyorsanız da bence MXC borsası kullanın. MXC sizler için güzel bir borsa. Şu an tam bir önümde geldi neyse. Kullanın arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında MXC kayıt linki bulunuyor. Mutlaka verdiğim linkten kayıt olun arkadaşlar. Çünkü 8000 dolara kadar bonus kazanıyorsunuz. Ayrıca kayıt olup KYC kimlik doğrulaması yapan kullanıcılar 20 dolar vadeli işlem bonusu kazanıyor. Bu da çok güzel ve bu borsanın arkadaşlar hacim demişim. İşlem ücretleri çok çok düşük. Bence bakın LUNC Coin'de de bir fırsat var. Kaçırmayın derim. Haberiniz olsun yani bir %200 gitse çok süper olur. Bence gider ya.
Yani şuradan bir %200 bence çok rahat çakar. Çakar abi. Buradan bir %200 gider. Haberiniz olsun. Nasıl biz zamanında geçen mesela Solana coin'e patlayacak dedik. Patladı. Ondan sonra mesela öncesinde Ripple'ı patlayacak dedik. O da patladı. Avax'a patlayacak. Haberiniz olsun yani. Onlar için de ayrıyeten video gelecek dostlarım ve şunu söyleyeyim. Telegram sayfamıza mutlaka gelin, katılın. Sizler için haberler, analizler paylaşıyoruz. Hepinizi bakın buraya bekliyorum arkadaşlar. Lütfen gelin. En son Donald Trump başkan artık yemin töreni yaptı. Trump'ın alımları çok ciddi anlamda var arkadaşlar. Adamın bayağı bakın görüyorsunuz parasını burada. 325 milyon dolarlık bir portföy var. Başka söyleyeceğim yok dostlarım. Bu videoyu beğenip paylaşın, abone olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.